Ceren'in Lezzet Dilimlerine hoş geldiniz. Bugün biber dolması yapıyoruz. Bir tavanın içine doğradığımız iki tane soğanı koyuyoruz. Ve içine bir çay bardağı zeytinyağı katıp kavurmaya başlıyoruz. Ardından bir buçuk yemek kaşığı salça katıp kavurmaya devam ediyoruz. İyice yıkadığımız iki su bardağı pirinç ve bir su bardağı köftelik bulguru katıyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Sonra iki yemek kaşığı nar ekşisi katıyoruz. Benim kullandığım nar ekşisi çok ekşi olduğu için ben iki yemek kaşığı kullandım. Siz arttırabilirsiniz. Sonra doğradığımız bir bağ maydanozu katıyoruz. Ardından tuz, şeker, nane, karabiber, pul biber, kimyon katıp karıştırıyoruz. Ocaktan alıyoruz. bin üç yüz elli gramlık dolmalık biberin içini çıkarıyoruz ve biberlerin altını bıçakla deliyoruz. Biberlerin içini hazırladığımız harçla dolduruyoruz. Domatesle üzerini kapatıyoruz ve tencereye diziyoruz. Tencerenin içine su koyuyoruz ve suyun içine tuz atıyoruz. Biberler tatlansın diye. Kapağını kapatıp pişiriyoruz. Pişince servis tabağına alıp servis ediyoruz. Afiyet olsun.